Kemal sevdalısı.
Kemal sevdalısı. Tamam.
Kemal aşkı.
Babama şey yapacağım.
Kemal aşkı olur mu kız? Ben herdifli mi? Herdif mermerli mi yazar, herdif mi yazar?
Herdif daha iyiydi.
Herdif ya. Herdif'i kimse bilmiyor ya. Bitti daha ya. Herdif silindi ya.
Herdif sitesi de var.
Ne?
Herdif sitesi de var.
Herdif sitesi olur. Ha, onu yazmış. Ya mermerli çılgını yazsana, mermerli.
Kemal Çılgın yaz.
Kemal çılgını yaz. Kemal Tarzan'ı yaz.
<laughs> Kemal.
Kemal Tarzan'ı. Hakikaten Kemal Tarzan'ı.
Böyle annem bakar sana böyle.
Sen Kemal Tarzan yaz.
Kemal Tarzan.
Tamam. Kemal Tarzan'ı. Hakikaten vallahi.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ben biliyorum sizi.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Söyle, şey yapacağım anneme.
Karıştırın.
Anneme babama izleteceğim.
Ya tamam.
Bursa'da çok mu?
Selam selam. Bunlara hepsine selam. Beni sorana selam.
Tamam.
Almaya bak oraya.
Tamam.
Karıştırın.
Öyle yan oldu mu yan daha iyidir.
Ha, tamam.
<laughs> He, tamam hadi. Sorana selam hadi.
<laughs> Bu pek iyi olmadı.
Oldu oldu oldu. Beni sorana selam. Ben sormayan için ne selam ben? He ya. Ne haber be? Anası tırvır. <laughs> Ha bu diyecek. Babanın yanına git.
Şimdi kız sana bilgi ver diyecek hakkında. Ne diyeceksin?
Kemal Tarzan'ı. Ben demiyorum ki ders vereceğim.
<laughs> Yok tamam kız senin yanına <laughs> kar ölmüş he.
Ha, diyeceğim karı ölmüş. Yeni de bulacağız bir tane.
<laughs>
<laughs> Yeni de bir tane buluyoruz işte ona göre.
Ben gidip nenemi arayacağım.
Ama bunlar çok para ister.
Ya sen neneni ne arayacaksın ya?
<laughs> Kim olsun ya da?
Nenen. Ya Kemal Tarzan'ı yazar.
Tamam dur bir dur.
Vallahi o var Kemal Tarzan'ı var da eskiden.
Karı duyarsa var ya.
Ya karı duymaz, karı boş ver karıyı diyor.
Kim öldü?
Karı ölmüş diyoruz ha.
Yemin ediyorum köyden bir başlar Kemal kadar.
Ama diyorum ölmüş, karı ölmüş diyoruz ya, öyle diyoruz ha. Tabii ha. Karı ölmüş gitmiş.
Yok. Onu da sorarsa kardeşimle.
Hı?
Kardeşimle. Ya, yakın akraba.
Karı demez ya öyle ya. Karı bizi çıkacak. Bak ne yazdın?
Şöyle dur.
Ya Kemal suyu Tarzan.
Bu her Tarzan tuttu.
Tamam, nerede Tarzan ya?
Tarzan Tarzan. Ay mesela
Çıkıyor mu? Akım çıkıyor mu? <clears throat> Evet çıkarsın. Çıktı. Ya sen bu yani ben ne dedim?
Gel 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 bak baba neler çeviriyor.
Ya ben bunlar karışmaz ya o. Bana kim karışmaz? Ben serbest bölge.
<laughs>
Ben kimse muhatap olmaz. Ben ne iş var onlar? Geldi herkes sağ kendine ya.
Bugün sıcak gitmiş, nasıl sıcak?
Kim gitmiş?
<laughs> Bu mahalle senin alıp değil mi?
Ya o gitmem sen Kemal Tarzan'ı yesen çıkar.
Kemal Tarzan'ı çapkın olmuyor işte.
Çıktı.
Sen rahat rahat otur o yapar.
Hı?
Şimdi sen MSM adresi mi açıyorsun?
Hı hı.
Biraz çıkmadı.
Oo.
Herdif ne olsun dedi?
Tarzanı.
Yakışıklısı.
Ya öyle olmuyor, öyle gırgır oluyor.
Olur mu? Olur olur. Pardon herdif.
Mermerli ağası yaz.
He, o da olur bak.
Mermerli ağası. Bunlar güzel hakikaten.
Ondan sonra kamerayı açarsın böyle bol bol sabahtan akşama kadar birbirinizi görürsünüz.
Bir dede zaten çıkmaz. Ne dedi?
Mermerli ağası. Mermerli.